Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün yeni bisikletim olan Türkiye'nin en dolu Dartmoor Hornet'ini sizlere tanıtacağım. Böyle bir sitenin yanındayız. Hava güzel. Hafiften güneş var. Keşke daha fazla olsaydı. Ama yapacak bir şey yok. Rüzgardan dolayı sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi öncelikle şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Herkes dedi ki neden Radon Swoop'u verip Dartmoor Hornet aldın yani. Sonuç olarak arkada süspansiyonu olmayan bir bisiklet. Yani Enduro baktığın zaman her türlü daha cazip duruyor. Radon Swoop da kötü bir bisiklet değil. Fakat zevkler ve renkler tartışılmaz arkadaşlar. Şimdi bisikleti zaten size tanıtacağım. Gerçekten çok dolu bir bisiklet. Yani dediğim gibi Türkiye'nin en dolusu şu an bu. Yani daha dolusu varsa Instagram'dan atabilirsiniz. Instagram adresimi şu an ekrana koyuyorum. Atın, incelerim yani. Ona göre başlığı da değiştiririm, sorun yok. Öncelikle bisikletin en önemli parçası olan kadrodan başlayalım. Kadromuz gördüğünüz üzere Dartmoor Hornet yavru downhill kadrosu. E, açıları maçıları gerçekten çok zevkli ve süper bir kadro. Zaten gördüğünüz üzere önde yüz doksan milimetre maşa var. Ve ona rağmen hiçbir şekilde sırıtmıyor. Yani zaten üreticinin önerdiği yüz kırk milimetre ile yüz seksen milimetre arası maşa kullanmanız. Ben biraz delilik yaptım, yüz doksan milimetre taktım. Ki bu kadro gerçekten bu maşayı rahatlıkla kaldırabilecek bir kadro. Kadromuz sıfır. Şöyle detaya girecek olursak. Gördüğünüz üzere en ufak bir çiziği yok. Biraz lekeleri olabilir. Ama sıfır bir kadro. Zaten bahsedeceğim, bisikletin üstündeki neredeyse her şey sıfır. Tek tek parçalara değineceğiz. Kadromuzdan bahsettiğimize göre bu bisikletteki en önemli parça olan maşamız RockShox Zeb Ultimate Charger üç sıfır. Şöyle Charger detayını da hemen sizlere gireyim. Gördüğünüz üzere Charger üç maşamız. Maşamız da kadromuz gibi sıfır. Şöyle detayına girecek olursam herhangi bir çiziği yok. yüz altmış milimetreydi. Ben yüz doksan milimetreye yükselttim Airshaft'la beraber. Gerçekten anlatmaya gerek olmayan bir maşa. Yani zaten en üst seviye maşalardan birisi diyebiliriz. Fox otuz sekiz Grip ikinin rakibi olarak direkt gösteriyor kendini. Hatta Fox otuz sekizin aksine downhill kadrolarını da kullanabileceğiniz bir maşa. Çünkü gördüğünüz üzere yüz doksan milimetre yaptığınızda bir Fox kırktan farkı kalmıyor. Maşamızın milden taça olan uzaklığı bir Fox kırktan farklı değil. Yani toplam uzunluğu bir Fox kırkla aynı. Hatta bazı downhill kadrolarında, özellikle benim Canyon Sender'ımda tam olarak şu kısımda adaptör oluyor. O adaptörü de koyduğumuz zaman yani bir Fox kırktan daha uzun oluyor diyebilirim size. Direkt downhill maşası yani benim gözümde yüz doksan milimetre kullanıldığında. Yani az önce gösterdim zaten, Charger üç damperimiz var. Low speed compression ve high speed compression ayarlarımız var. Bu arada maşamız Buttercup. Yani en üst seviye Zeb diyebiliriz. Sadece Charger üç biri yok. Charger üç sıfır ne yazık ki maşamız. Onun altında da rebound çubuğumuz var. Tek rebound ayarı bulunuyor maşamızda. Evet, maşamızdan da bahsettiğimize göre grup setimize gelebiliriz arkadaşlar. Grup seti size şöyle gösterecek olursam, öncelikle arka aktarıcımızdan başlayalım. Arka aktarıcımız Shimano Saint. Bu da sıfır. Yani en üst seviye downhill aktarıcısı zaten. Üstüne X sıfır bir D H falan gelir belki ama Shimano'nun en üst seviye aktarıcısı.
Rubleyi tam bilmiyorum ama Shimano yüz beş olması lazım. Zaten Shimano'nun Saint için, Z için rublesi yok. Yol rubleleri kullanılıyor downhill'de. Yani gayet yeterli. on bir yirmi beş ölçüsü olması gerekiyor. Ayna kolumuz Shimano X T R. Gerçekten mükemmel ve hafif bir ayna kol. Dişlisini görüyorsunuz. Gerçekten tasarım harikası. Bu bisiklete çok yakıştığını düşünüyorum. Bu ikinci el <laughs> ama yapacak bir şey yok. Her şeyimizde sıfır olacak diye bir şey yok. Ayna kol gergimiz E dört L G bir. Yani bu da en üst seviye gergilerden birisi. Daha üstü vardır illaki ama en çok tercih edilen gergilerden birisi bu. Orta göbeğimiz Shimano Saint. Şöyle sarı renginden anlayabilirsiniz. Zaten Saint Shimano'nun en üst seviyesi dediğim gibi. Ondan dolayı orta göbekte de en iyi göbeklerden bir tanesi var. Zincirimiz K M C'nin X on modeli. Gold bir rengi var. Bisikletteki diğer gold detaylarla gerçekten çok yakışıyor. Gerçekten havalı bir zincir. Canyon'da da aynı zinciri kullanıyorum. Bu arada vites setini incelerken unutmuşum. Shimano Deore onlu vites kolumuz var. Ama evde Saint onlu vites kolum da bulunmakta. En yakın zamanda kolları değiştireceğim. Yani bu geçici gibi düşünebilirsiniz. Pedallarımız Deore X'ti. Yani bu bisikletteki diğer parçalara göre biraz alt seviye kalıyor ve durumu da gördüğünüz üzere biraz çizikli. Ama işimi görüyor. İlerleyen zamanda belki değiştiririm. Şurada da bir tane eksik pimimiz var. O da halledilir. Problem değil. Ön jant setimize gelecek olursak Hope'un Fortus otuz modeli var. Şöyle gördüğünüz üzere. Gerçekten mükemmel bir çember. En üst seviye çemberlerden bir tanesi. Keyifle kullanıyorum. Zaten fiyatını da araştırabilirsiniz. Gerçekten dudak uçuklatan bir fiyatı var. Bu bisiklete de yakıştığını düşünüyorum. Arkada da Fortus otuz çemberimiz var gördüğünüz üzere. Şurada da kamera çantam var. Bisikletin birkaç fotoğrafını da çektim. Yani çembere daha fazla diyecek bir söz bulamıyorum. Yani araştırırsınız ne kadar kaliteli bir çember olduğunu görürsünüz zaten. Türkiye'deki de çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Ön göbeğimiz Hope Pro beş. Zaten bu ön jant direkt Hope set olarak satın alındı. Yani telleri melleri de Hope'un kendi telleri. Sıfır olarak satın alındı bu da. Yani ön sette gerçekten daha üst bir sete hiçbir gerek yok. Ömür boyu götürebilecek bir set. Seve seve kullanıyorum. Arka göbek divanları biraz üzecek ama Hasans Pro yedi arka göbeğimiz var. Kendine on iki çarpı yüz kırk sekiz sokma mil kadromuz da on iki çarpı yüz kırk sekiz zaten. Şöyle şu açıdan da göstereyim. Kendinden sokma mil olması güzel. Adaptörle kullanmak gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Göbeğimiz de sıfır. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Beni idare eden bir göbek şimdilik. Sesimesi de çok güzel zaten. İlerleyen zamanda değiştirebilirim ama. Evet, şimdi bisikletimizi diğer tarafa çevirdik. Öncelikle kokpitten bahsetmek istiyorum. Gidonumuz gördüğünüz üzere Title A H bir diye geçiyor modeli. Gold bir renge sahip. otuz bir nokta sekiz milimetre çapı var. kırk milimetre rise'ı var. Şöyle gördüğünüz üzere gerçekten çok yakışıklı bir gidon. Bisikletteki diğer gold detaylarla da gerçekten çok yakışıyor. Yani gold renk sanırım Türkiye'de şu an bir tane daha var. Yani toplam iki adet bulunuyor. Gold rengi yok diyen var Title'ın ama var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere orijinal Title gidonum yani. Sonradan <laughs> boyanma falan değil. Yani gerçekten rengi çok güzel. Çok farklı bir rengi var.
Parıl parıl parlıyor. Gidon boğazımız Truvativ Descendant Downhill boğazı. Yani bu boğazı Hornet'e çok fazla yakıştırmıyorum aslında. İlerleyen zamanda değişebilirim. Title gidon boğazı gerçekten çok güzel olur. Özellikle gold rengi veya siyah rengi de olabilir. İlerleyen zamanlarda öyle planlarım var ama şimdilik hayırlısı diyelim. Top cap'imizde gördüğünüz üzere Burgtec markasının top cap'i vidası var. Bu da gold renk. Yani gidondan bir tık daha açık rengi ama güzel bir uyum sağlıyor bence. Zaten Canyon'dan kalmıştı bende. Bu bisiklete geçince bu bisiklete de taktım. Elciklerimiz Odi markasının Hacker modeli. Biraz tozlu gördüğünüz üzere ama yapacak bir şey yok. Ya tasarım olarak gerçekten çok güzel bir elcik. Tutuşu mutuşu da gayet efsane. Ya daha güzel elcikler kesinlikle kullandım. Fakat şu kokpitle gerçekten çok yakışıyor bu elcik deseni dolayısıyla. Pro markasının otuz nokta dokuz milimetre çapı var. Sele kelepçemizde gördüğünüz üzere Reverse markasının, bu da gold renkte. Top cap'le gerçekten çok güzel bir uyum sağlıyor bu sele kelepçesi. Şöyle top cap'in rengini de tekrardan göstereyim sizlere. Yani gidonumuz bir tık koyu kalıyor ama bence gerçekten sırıtmıyor. Yorumlarda belirtebilirsiniz sırıtıyor mu sırıtmıyor mu diye. Selemize gelecek olursak Title J S bir selemiz var. Bu da sıfır. Gördüğünüz üzere hiçbir deformesi yok. Yani bu sele için aşırı konforlu bir sele diyemeyeceğim ama hiçbir selede şöyle bir duruş yok. Gerçekten çok güzel duruyor. Adamlar tasarlarken yapmış yani. Çok karizma durduğunu düşünüyorum ben bisikletin üzerinde. Fren setimizde ise Shimano Saint fren kollarımız ve Magura M T beş kaliperlerimiz bulunmakta. Yani anlayacağınız üzere Shigura frenlerimiz var. Shimano kol Magura kaliper olduğunda Shigura diye adlandırılıyor bisiklet camiasında. Yani tutuş performansı olarak gerçekten mükemmel bir kombinasyon oluyor. Zaten çoğunuz biliyordur bu kombinasyonu. Fren setimiz de komple sıfır. Yani şöyle göstereyim kaliperi yakından size. Yani biraz tozlu ama gördüğünüz üzere herhangi bir çizik hiçbir şekilde yok. Bu arada şunu da ek detay olarak vereyim. Shigura fren seti yapacağınız zaman Magura'nın kablolarını kullanmak zorundasınız. Çünkü Saint kollara Magura'nın kablosu uyuyor ama ne yazık ki Magura kaliperimize Shimano'nun hortumları uymuyor. Ondan dolayı Magura hortumla beraber bu fren setini yapmalısınız. Fren disklerimiz ise Magura M D R P altı vida iki yüz üç milimetre boyutunda. Bunlar da ön arka sıfır. Gördüğünüz üzere arkada da aynı disk var. Yani Magura kaliper kullanıyorsanız bu diskler şart zaten. Görünüş olarak da bence bayağı güzel duruyor. Bisiklete gerçekten çok yakışıyor. Şöyle Zep maşayla beraber baktığınızda gerçekten ayrı bir boyut. Bu arada lastiklerden de bahsedelim. Arkada Maxxis Minion D H R iki lastiğimiz var. yirmi yedi buçuk boyutunda, iki otuz kalınlığında. Dolu paket D H R diyebiliriz. üç C hamura sahip, Max T R özelliğine sahip, egzo koruması var ve tubeless ready bir lastik. Önde ise Michelin Wild Enduro Front. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Magix Tubeless Ready iki kırk kalınlığında. Ön tarafta yirmi yedi buçuk jant bu arada. Yani ön arka yirmi yedi buçuk jant diyebiliriz. Yani ön lastikten çok memnun değilim. En yakın zamanda değiştireceğim büyük ihtimalle. Lastikte Maxxis en beğendiğim marka ama bir arada Pirelli'yi denemek istiyorum. Pirelli gerçekten hiç denemedim ve millet çok övüyor. Buna sarı Pirelli'ler yakışır bence. Siz ne diyorsunuz? Bir Scorpion D H alabiliriz yani.
Evet, bisikletimiz genel olarak bu kadardı. Gerçekten dop dolu bir bisiklet. İlerleyen zamanlarda gidon boğazını, arka göbeği, belki pedalları güncellemeyi düşünüyorum. Bisiklet hakkında önerileriniz olursa da onları da yoruma yazabilirsiniz. Abi şöyle yap, abi böyle yap, şu şöyle daha çok yakışır, bu böyle daha çok yakışır. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.